Efendim, yeni yarışmacımızla devam edelim. Ceren podyumda. Hoş geldin.
Ay, hoş buldum.
Neymiş konseptin merak ettik.
Evet, konseptim e, Londra'da styling arkadaşlarımla buluşup bir evet e, fotoğraf günü yapıyoruz.
Evet. Stil danışmanı arkadaşınla.
Fotoğraf çekiyoruz sosyal medyamız için.
Güzel. Var mı böyle bir arkadaşın gerçekten?
Var. Evet.
Destek alıyor musun acaba?
Yok. Destek almıyorum şu an kendi.
Gel bakalım, gel. Sorarlar, önden sorayım da.
Evet. <laughs>
Londra demişken, Ceyda.
Üç veriyorum.
Göremiyorum.
Üç.
Ee, gerçek hayatta da böyle giyiniyor musun?
Allah, hadi bak.
Evet, gerçek hayatta böyle giyiniyorum.
Anladım. <laughs>
Neyden kırdın mesela?
Efendim?
Üç neden, neyden kırdın?
Ee, yani bana ah, kusura bakma. Yani ben giyemem. Bana para versen giyeceğim bir tarz değil ama e, konuşuyorum öncelikle, yorum yapıyorum.
Ama sen giyemezsin diye, e, e, sen giyemezsin diye ben giyiyorum sonuç olarak. Benim tarzım bu. Sen giyemediğin için böyle e, yorumlar yapma, üç vermem bence gereksiz.
Ben bitireyim. Bana çok karma karışık, dantel, işte fır fır, ayakkabı farklı telden çalıyor, çoraplar farklı, e, çanta, küpeler çok fazla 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 geldi.
Evet, danteli e,
O yüzden beğenemedim.
ben fazlalığı seviyorum ve fazlalıkla da iyi kombin yaptığımı düşünüyorum.
Kusura bakma.
Sağ ol.
Beş verdim. Teşekkür ederim.
Nadia.
Ben seni çok beğeniyorum. Belki kimseye söylemedim bu, bu podyumda. O çok hoşuma gidiyor giydiklerin, o özgüvenin, taşıyorsun da.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Çok hoşuma gidiyor. Sadece ben üzerindekinin e, kumaşını o kadar fashion bul, yani ona bağla, bağdaştıramadım kumaşını.
Ya.
Hı hı.
Biraz klasik ya da cowboy tarzlarında ben onu severim mesela, olabilir o model. Ge- e, genel olarak seni beğeniyorum. Çok hoşuma gidiyorsun.
Evet, öyle bir kumaşım yoktu yoksa.
Yani yirmi üç yaşında olsam senin gibi giyinirim ama yirmi yedi yaşındayım.
Aa, vah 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 vah.
<laughs>
Deme öyle ya. Yani yirmi yedi yaş çok da büyük bir yaş değil bence.
Evet, her şeyin bir... Aa, evet ama arasında beş yaş fark var.
Kaç yaş fark var?
<laughs> beş yaş yok mu?
Çok yaşa. yirmi üç yirmi yedi arası beş yaş mı var?
Beş değil o.
Aa, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı.
Matematik terk, anladım.
dört yaş var.
Olsun ya, bir, bir, bir taneden seni mi kıracağız? Ülküm.
Ya ben seni dün de çok beğenmiştim. Yani bugün yorum yapabildiğim için çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Sana gördüğüm andan itibaren yıldızlı beş veriyorum.
Orada ne yazıyor acaba? Çok uzak.
Çantana, ayakkabına, çorabına, küpene, saçlarına bayıldım. Dün de bayıldım.
Teşekkür ederim.
İnşallah yarın da böyle gelirsin. Seni gerçekten çok beğeniyorum. İki gündür.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Son yorum başka.
Sucuğum, su, sudan merak ediyorum.
Peki merak ediyorsun.
Neden?
Su.
Su.
Ee, ya benim tarzım değil. Sana da çok yakıştıramadım ondan dolayı. <laughs>
Ne? Aa, o ne öyle şu kahkahalar falan, sen iyice havaya girdin.
Ne?
Kötü kadın Müzeyyen.
Komik geldi çünkü söylediğim şey.
Kötü kadın Müzeyyen gibi değil mi?
Hayır hayır. Hayır hayır ya.
<laughs>
Kırmızı giyince.
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Hayır.
Kendi söylediği komik gelmiş.
Söyleyeyim hemen. Sen az önce dedin ya, bu benim tarzım dedin hani. Sen kendine göre an, şey yapmaman gerekiyor. Sen de bana dedin ya hani.
Ha, sen ne dedin?
Sen de bana dedin ya hani bunu bence uzun giymeliydin diye puan kırdın. Ben de bir onu yaptığın için bir puan oradan kırdım.
Şöyle ben kombinini...
Ha?
Bir puan da yani bir şeyini beğenmedim. Gözüme he, çorabın, çorabını beğenmedim. <laughs>
Ne? Çorabı mı beğenmedin?
Ya kıskançlık yaptı bence. <laughs> Klasik su ya. Sen dört mü verdin?
Ben vermek, puanı vermek için verdin gibi
Şey Kıskançlık yaptı.
Evet evet
Ha, bir şeyini
hissediyorum
öyle yaptım.
beğenmedim, ne olsa ha, çorap
Yani <laughs>
Öyle yaptım bile, doğru.
dedi yani. Ben böyle şey
Öykü Hanım, son bir yorum yapabilir
Gerçekten
görmedim ya.
miyim?
çorabını beğenmedim hayatım, şaka bir yana. Çorabını beğenmedim. Bir tane de hani sen e, öyle söylüyorsun ya, ben de bunu uzun istediğin için hatta o boş yere benden puan kırdın diye.
öyle daha güzel görünürdü diye ben sana zaten dört verdim.
Hayır, sen de ikimiz yarışmacı arkadaş olduğumuzu bana hissettirdiğin için.
iki ya da üç falan vermedim.
Tamam, bir, bir tane bende kusur vardı. Benimki kusur yoktu ya bende.
Hı hı.
Hani sen puan kırdın ya. Bir tane çorabından kusur vardı bana göre. Ben beğenmedim çorabını. Hani çok gereksiz bir yerde durduğunu düşünüyorum. İkincisi, ikincisi de onu söylediğin için ben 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 olsaydım dedim.
Geçtik.
Hani al sana bir puanı benden kırıyorum dedim. Nasıl olsa dedim yarışmacı arkadaşımmış dedim. Hani sen de o rakipliği bana hissettirdin. Ondan dolayı bir puan da oradan kırdım. Hani hepimiz günün birincisi olmaya çalışıyoruz ya. Neden ben iki puan hesabını veriyorum?
Ha, puanı yükselmesin diye açık açık söylüyor bari hiç olmazsa.
Aynen. Ben dürüstüm zaten.
Yani beni kıskandın.
Herkes gibi böyle suskun suskun iş çevirmiyorum arkadan.
üç nokta sekiz seni jürinin karşısına alalım. Bol şans.
Ben
Ceren, hoş geldin.
hoş buldum.
Çılgın gözüküyorsun. Çok çılgın.
Ya. <chuckles>
Evet. Şimdi sen e, Londra'da bir moda çekimi,
Yok, Londra'dayım. Ee, sta- e, stilist arkadaşlarımla birlikte e, sosyal medyamız için bir fotoğraf günü yapıyoruz.
fotoğraf günü yapıyorsun.
Evet, birbirimizin fotoğrafını çekeceğiz.
Anladım.
Güzel yerlerde.
Peki neden böyle bir e, kombin seçtin? Yani aklındaki resim neydi tam olarak bu kıyafetle?
Ya ben dantel bu arada çok severim. Ee, danteli de bu şekilde tight'la yorumlamak istedim bir eteğin altına. Bunu yapmak istiyordum.
Hı hı.
Buraya da gelmişken bunu yapayım dedim. Bu şekilde.
Yani e, tabii sana yakışmış e, saçınla, tarzınla.
Hı hı.
Melez bir havan var bu arada senin.
Söylemişlerdir herhalde birkaç kez, değil mi?
Evet, söylüyorlar.
Çok melez bir havan var.
<chuckles>
Ee, ya sen tabii ki yaşına göre ve e, Londra'dan bahsediyoruz. Londra'da zaten e, bu e, kombinde çok gençler görüyoruz gittiğimizde.
Hı hı.
E, bir de zaten böyle Instagram için hani fotoğraflar falan olabilir. Neden olmasın? Hani senin yaşında bir genç kız için. Ama e, bana tabii çok hani şey geldi yani çok çılgın geldi. Ee, tamam anlıyorum zaten e, yani abartmandan dolayı asla eleştirmiyorum seni.
Ama benim karakterim öyle Güzide Hanım. Hı hı hı. Hı hı.
Kesinlikle yanlış anlama. Zaten burada öne- önemli olan zaman zaman farklı da olabilmek. Sen de bunu yapmışsın. Yani e, çok e, klasik değil, çok farklı bir görüntün var şu an e, diğer arkadaşlarından. Tabii ki risk almışsın aynı zamanda. Çünkü çok e, alıştığımız bir e, kombin değil.
Evet.
Sokakta gördüğümüz bir kombin değil. Ama ben yine de hem tabii ki cesaretinden dolayı e, hem de konseptine uygun olduğu için e, çok da düşük puan vermeyeceğim. E, gayet çılgın bir Ceren görüyorum karşımda. Londra sokaklarında fotoğraf çektirmeye hazır bir Ceren.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Ceren.
Hoş buldum İvana, İvana Hanım. Ay dilim dönmüyor. <chuckles> Sizin isminizi dilim dön...
Ee, benim isim söyler, söylerken bir şey oluyor sana.
Evet, İvana Hanım. Evet.
Bir heyecanlıyorsun herhalde.
Bir dönmüyor. Evet. Çok seviyorum sizi.
Ama ben de heyecanladım. Niye biliyor musun?
Çok seviyorum sizi. Evet.
Çünkü bir kuş bana bir şey söyledi.
Ne söyledi?
Sen müthiş bir sesin sahipsin.
Ben? A! <chuckles>
Evet ve canlı performansı var bugün.
Ivana'nın en sevdiği şey.
En sevdiğin konu yetenekleri dışarıda çıkarmak. <laughs> Kesinlikle. Bayılırım Ee, ve canlı bir şarkı duyacağız bugün.
Hı hı.
Ne söyleyeceksin?
Herhangi bir şarkı söyleyebilirim. Bir de kendi şarkım da var bu arada.
Öyle mi?
Ah.
Hı hı.
Aa.
Dilerseniz dinleyebiliriz onu. Onun haricinde farklı bir şarkı da, e, canlı söyleyebilirim.
Tamam, farklı bir canlı dinleyelim, sonra dinleyelim senin şarkı istersen.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Ay heyecanlandım. <chuckles> Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
Bravo!
Ivana.
Ne zaman çıkardın bu şarkıyı?
Eee, bir dokuz ay, on ay falan oldu. Belki daha fazla, on bir
Dokuz ay.
Aradığın
ay
Sana ait
şarkıcıyı buldun.
falan olmuş olabilir.
söz müzik.
Aradım,
Evet,
Aradığın şarkıcıyı
aynen.
bana ait.
Ay çok güzel. Hemşerim, senle gurur duyuyorum. Bu arada Mersinli.
Evet,
Versin
Söz müzik
Mersin.
mi?
Evet.
sana ait. Sen yazdın şarkıyı.
Eee, şöyle, evet, eee, söz müzik bana ait. Bunun haricinde de şarkılarım var çıkmış. Yine söz müzik bana ait.
Bravo.
Bayıldık.
Bravo.
Ne güzel.
Müthiş.
Bayıldık.
İşte tamam, onu da duyduk.
Sanat.
Şu anda artık konumuza dönelim. Sokak moda bir şey var. Sokak modanın tarzlarından bir çok fazla görmedik bu podyumda.
Hı hı.
Ee, hatta galada böyle sokak moda yapsak da güzel olurdu bence. Herkes kendi tarzına göre sokak moda ve farklı ülkelerden sokak moda da yaratırsak bence de çok güzel fikir olabilirdi.
Çok iyi olur. <chuckles>
İşte rejiye duysun.
Rejiye duyurulur.
Ee, şimdi böyle, ben beğendim. Tarz olarak beğendim. Ama bir eksik parça var. Şimdi bu tarzını tamamlamak için üstünde bir şey daha istiyorum ben. Peluş olabilir, renkli, neonlu olabilir.
Ceket gibi.
Ee, yani mesela neon yeşil, neon sarı, limon sarı bir şey üstüne atman gerekiyor böyle, böyle bir o çılgınlığı devam etmek lazım.
Hı hı.
Şimdi bir çılgın başladın, ayakkabı, çorap, dantel. Gömlek elbise çok çılgın değil. Ama üstünde bir şey atarak daha o çılgınlığı devam edebilirdin.
Hı hı.
Ee, tabii buyurun.
Eee, sözünüzü kesiyorum ben. Uzun kollu bir gömlek giydiğim için bilmiyorum hiç aklıma gelmedi ama çok mantıklıymış.
Yani böyle üstündeki omuzda peluş, böyle neon sarı, neon pembe olabilir, neon tonları bir şey olabilirdi.
Hı hı.
Bu gümüşlerde beraber siyahlar, danteller cool olabilir. O senin saçları vesaire. Böyle bir tarz. Ee, ama evet, değişik bir şey yaptın. Ben her zaman destekliyorum. Ee, değişik ama mantıklı. Yani bazen kurban model oluyoruz biliyorsun. Yani bazen trendleri takip ediyoruz ve kurban oluyoruz.
Hı hı.
Ama sen şu andaki kendin tarzındaki bir doğru yoldasın düşünüyorum.
A, teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Ceren. Böyle içinde bir isyan mı var? Ne var?
Bir isyan yok aslında ama yani Türkiye'de açıkçası bilmiyorum ben çok, eee, benim yaşlarımda falan çok, eee, nasıl diyeyim?
Ne var? Bir şey söylemek istiyorsun.
Eee, herkes aynı gibi geliyor bu.
Herkes tek, tek tip. Tek tip.
Efendim?
Evet, tek tip.
Yani herkes tep tek tip gibi.
Kaç yaşındasın bu arada?
yirmi üç yaşındayım.
yirmi üç.
Ama, ama sizin e, jenerasyon hiç
Ateşle.
Hı.
tek tip değil aslında. Gayet farklısınız siz.
Ya evet, daha çok böyle oversize bol bol giyiyorlar. Ben de çok severim.
Evet.
Aslında bir şunu söylemek istiyorum. Şu anda bütün dünyada trendler
Ee, çok hakim. Yani bir şey bir şey güncel olduğunda, moda günceli olduğunda çok kişi aynı anda giymeye başlıyor. Ve sokakta baktığımızda herkes birbirine benzer oluyorlar.
Evet.
Senin gibi böyle alternatif, gerçekten ben farklıyım diyen az insan var. Aslında bu tavır güzel.
En en e, lafını kesin, kusura bakma.
Estağfurullah.
En e, şeyde iyiler bu konuda Japonlar.
Tabii.
Evet.
Japon değil mi?
İşte onların da
Çok severim.
Kore'de öyle.
Kore, Japon,
Uzak Doğu, Kore.
<chuckles>
Uzak Doğu aynen.
Çok farklılar.
Ee, bunu seviyorum ama böyle benim için hafif böyle tadı kaçıyor gibi bir yere <laughs> geliyor. Ben tam klasik teyze olduğum için burada ama sana çok yakışıyor.
Ama Teşekkür ederim.
Bak baştan beri şunu söyledik, beşinci haftadayız. Ee, ben kendi adıma benim hiç giymeyeceğim bir tarz da olsa bunun sahiplenilmesi ve devamlılığı bende hep bir ilgi uyandırıyor. Yani ben seni bir yerde görsem e, bunun senin tarzın olduğunu hemen anlarım. Ee, bunda hiçbir sorun yok. Ama bunu her gün bu kadar devam ettirirsen çok eskiden geliyormuşsun gibi geliyor. Biraz daha e, güncel bir şeyler de sende görmek istiyorum. Yani e, sen bir ne bileyim elbise giyer misin mesela?
Evet.
Nasıl bir elbise giyersin?
Hı hı. Evet, elbise
Nasıl bir denim giyersin? İşte mesela Abiye'de
Ya da nasıl
E, ye-
merak ediyorum.
takım elbise?
yeni de
Evet.
Abiye'de
geldi kız, nefes almadı ikinci gün.
hayır hayır.
Göreceğiz inşallah.
Şunu söyle. Şimdi dün de çok e, eksantrikti.
Takım ama takım elbiseye geldi.
Evet, bugün de
Ama Nur'a katılıyorum gerçekten.
Cool geldi tekrar.
E, ben de çok merak ediyorum onu.
Olacak.
E, evet.
evet yani e, senden e, bir normallik beklemiyorum. Yani bizim algımızda bir normallik beklemiyorum. Sadece senin güncel halin nasıl? Çünkü bu ayakkabı bu zamandan değil.
Değil canım.
E, bu tayt bu zamandan, bu saç, bunların hiçbiri iki bin yirmi beş değil.
Çanta da aynı şekilde.
Sen, senin ruhun bir yerden getiriyor bunları. O yüzden söylemek istediğim bir şey var. Söylemişsin zaten. Yani bunların hepsi birbirini bir bütün oluyor ve bir stil ortaya çıkarıyor.
Hı hı.
Ama ben bunun biraz daha güncel halini yarın görmek istiyorum mesela. Bu kadar e,
Hemen yarın.
Evet.
düşünülmüş değil de daha böyle anlık giyilmiş halini.
Tamam. Yarın o zaman istediğiniz gibi.
İçim yanar, içim kanar da.